Onu niye ayırdın Zeki hocam?
Yok dedin ya. Emin misin?
He, yok yok. O ne Zeki hocam?
Bu ilaç.
He. <clears throat>
Var bak bunda.
Bunda yavru var. Gözüküyor.
Kıl gibi şeyler boş yerlerde küçük küçük içinde şeylerin içinde kıl gibi var bak.
Hı.
Görebiliyor musun? Göremiyor. Sen de körsün benim gibi. <laughs>
Ne oldu, göremedim.
Kıl gibi diyor. Kıl gibi değil ya. <clears throat>
Saç kılı gibi şeylerin içinde. Nefesinizi vermeseniz bir şey olmaz. Şu gözlerin içinde saç kılı gibi şeyler var mı?
Yok gibi hocam.
Yok değil mi?
Zeki hocam bu arı senin arılar küçük arı ya. Bunlar niye küçük bu kadar?
Ne küçüğü ya.
Ha bunlar küçük arı ya.
Niye büyüğü de mi var?
Çok küçük geldi bana bu arılar ya.